Merhabalar efendim. Şakiki Belhi Hazretleri çölde susuz kaldın. Harun Reşit ne zaman sıkılsa bu zata gider ve nasihatleriyle ferahlardı. Bir gün yine çaldı kapısını. Selamun aleyküm efendi baba. Ve aleyküm selam. Nasihat almaya geldim. Safa geldin, buyur içeri otur, sohbet ederler. Hazreti Şakak başlar nasihate. Ey Harun, aldanma bu dünyanın malına, bunlarla övünmeye değmez buyurdu. Ve bunu bir misalle anlatmak istedi. Ey halife, buyurun efendim. Farz et ki bir çölde yalnız kaldın. Bir damla da suyun yok. Günler geçti, susuzluktan için yanıyor ve helak olacak vaziyettesin. O sırada yanına birisi gelse dese ki elinde bir testi serin su var. O su için servetinin tam yarısını istese verir misin? Halife cevap verdi. Elbette veririm. Ben ölürken servetin ne kıymeti var? Şakık devam etti. Pekala, suyu içtin ve kandın. Ölümden kurtuldun. Fakatı ne? Bu sefer de o suyu atamıyorsun. Sancıdan inim inim inliyorsun, kıvranıyorsun. Neredeyse öleceksin. Bu sefer yanına başka biri gelse dese ki seni bu sıkıntıdan kurtarırım ama servetinin diğer yarısını isterim. Verir misin? Elbette veririm. Ben ölürken servetin yarısının lafı mı olur dedi. Şakık baktı halifeye. İşte ey Harun, bütün servetinin değeri bir testi suyu içmek ve onu dışarıya atmak kıymetinde. Bununla övünme, değer mi övünmeye? Halife çok duygulandı. Allah-u Teala razı olsun dedi ve elini öpüp ayrıldı efendim. Fi emanillah.